Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem biraz daha kolay zengin olmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı alıp yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir ve kazanç kapılarınız açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş ortaklarınızla aranızdaki sıkıntı problemi kaldırmak için. Eğer ki ortağınız çok fazla alkol alıyorsa, bu alkolün önüne geçmek için ya da buna benzer şeyler yapıyorsa bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığımız yere ortağınızın adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı dürüp, büzüp ortağınıza çok yakın olan bir yerde saklıyorsunuz. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.